Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Simülasyoncu Aga. Arkadaşlar bugün MAN otobüsümüz ile birlikte Tekirdağ'a doğru bir yolculuk yapacağız. Gördüğünüz gibi rotamızı oluşturduk. Daha az önce 2 dakikalık hemen bir video çektim ve sesimin kapalı olduğunu fark ettim. O yüzden tekrardan videoya giriş yaptım. Bu arada arkadaşlar klavye ile oynamayacağım. Snopy V5E direksiyonumuz var. Bu direksiyon setimiz ile oynayacağım. Ama arkadaşlar otomatik vites. Hemen şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Ufaktan yola çıkalım. İnşallah sesimi bastırmıyordur. Çünkü otobüsün sesi çok fazla. Bu arada arkadaşlar kameranın açısı farklı bir yerde. Buga girdi galiba ses. Kameranın açısı farklı bir yerde. İnşallah güzel bir şekilde alıyordur beni. Ufaktan bir basalım şöyle. Fazla uzamasın yol. Hemen şöyle bir yola çıkalım. İncelememi istediğiniz araba modları varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle ufaktan çarpmadan. Otobüs kullanmak bildiğiniz gibi zor arkadaşlar. O yüzden Snopy V5E'de iki elle kullanıyorum. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Şu selektörleri ayarladım. Hemen sağa doğru bir geçiş yapalım. Yanlış sürüyorum ama kusura bakmayın. Sürebildiğim kadarıyla.
Camlar çalışmıyor galiba arkadaşlar. Camları yapamamışlar. İnşallah videoda güzel gözüküyordur. Şöyle güzel bir şekilde rotamızda ilerleyelim. Evet arkadaşlar, hiç navigasyona bakmadım. Bu arada şu navigasyona ihtiyacımız yok. Soldan da görebiliriz zaten. Hemen yavaşlayalım. Hemen yavaş bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Otobüsümüz çok keyifli arkadaşlar. Süspansiyonlar falan. Hiç oyundan çıkasım gelmiyor. Bu şekilde. Mesela şuradan o zaman bir geçiş yapalım. İnşallah otobüs sığar. Yanlış yerden girdik. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde geçirdik. Azıcık ani oldu ama.
Evet, arabayla kapışıyoruz şu an. Yarış yapıyoruz ama geçti. Maalesef. Bir makas deneriz. Ah, olmadı. Olmadı, makas olmadı. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Bazen çarpa çarpa öğreneceğiz bu işi. Biz de tam profesyonel değiliz zaten. Hemen şöyle bir yavaşlayalım. Şu transit birazcık hızlı giderse sağa doğru geçiş yapacağız. Şu an çok yanlış bir şeritteyiz. Şöyle hemen aracın önüne kıralım. Hemen şöyle yavaştan aracımızı şöyle güzel bir yere koyalım. Tekirdağ arkadaşlar bu arada girmiş bulunmaktayız. Şöyle Tekirdağ'ı da bir gezelim yavaştan. Buradan Yağız'a selam olsun. O da Tekirdağ'da. Şuradan hemen arkadaşlar direksiyon setinin yapışkanları pırttı. Sanayiye doğru gidelim.
Tam da ucuca bırakmışız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too.